Evet Mehmet Bey, bugün ameliyat kontrolündesiniz.
Evet.
Nasıl durumunuz? Biraz bahseder misiniz? Ameliyat neticeleri nasıl?
Şimdi benim e, yani yaklaşık işte bir iki hafta oldu. İki haftadan bu yana e, bazen arkadaşlarla sohbet esnasında geçtim son bir iki gün e, önce. E, ben normal başım ağrımıyor dediğimde de başım ağrıyormuş meğerse. Ağrısız e, bir hayatın gerçekten şu an işte bu ameliyattan sonra son günlerde özellikle fark etmeye başladım. E, şu an inanılmaz rahatım. E, gerçekten çok ciddi faydası oldu. E, siz de belirttiğiniz gibi ha, henüz çok erken. İleriki günlerde çok daha iyi olacağını söylüyorsunuz. Ben de sabırsızlıkla gerçekten bekliyorum. Çünkü migrenin nasıl bir kabus olduğunu çok iyi biliyorum. Benim hayatım olumsuz yönde ne kadar etkilediğini ben çok iyi biliyorum. Onun için sabır ederek bekleyeceğim. İnşallah daha da iyi olacak. Ama şu anda gerçekten ameliyattan sonra öncesiyle ve sonrasıyla karşılaştırdığınızda yüzde yetmiş ciddi anlamda bir fark var.
Bu kadar bekliyor muydunuz?
Kesinlikle beklemiyordum. Çünkü ben bütün e, umutlarımı yitirmiştim. E, artık e, denemedik bir bu kaldı diye denedim ben bu ameliyatı da. E, ondan önce e, yıllarca akupunkturdan tutun, e, e, hacamattan tutun, e, sülük, sülük bile aldırdım ben, kafama sülük koydurdum. Biyorezonans mıdır, ona benzer bir tedavi şekli, e, aldığım bitkisel ilaçlar, gittiğim normal doktorlar, aldığım o e, sinirsel e, hapların benim artık midem ve gerçekten böbreğimi bitirme noktasına getirdi. E, onun için e, bu ameliyatın hani o anlamda bir zararı da yok e, ve çok ciddi de bir fark var. E, hepsi boş. Boşuna vakit kaybetmeye gerek yok yani.
Ameliyat zor mu?
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Yani ameliyatı ben e, ameliyattan önce bir e, normal ne de olsa bir ameliyat saatlerce veya günlerce e, bunun ızdırabını çekeceğim diye düşündüm ama kesinlikle öyle değil. Çok rahat uyuyordum e, ve ameliyatın bana bir e, nasıl desem e, bir şeyi yoktu. E, zararı yoktu. Yani bir rahatsız etmiyordu çünkü beni. Ve çok kısa zamanda da zaten her şey normale döndü. Onun için e, bunu beklemeye değer. Ameliyat zor da olsa e, sonuç çok mükemmel olduğu için beklemeye değer bence.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür